Selamlar herkese, ben bey0gluu. Arkadaşlar, Osmanlılar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Osmanlılarla bugün neler yapacağız? Muhtemelen Kutsal Roma'yı e, altımıza vergi olarak alacağız. E, kendilerini bize bağlayacağız. Tribute savaşı açacağız kendilerine e, ve bize vergi vermek zorunda kalacaklar. Tahsildarı olacağız. Fransızlara da aynı tarifeyi uygulayabiliriz. Bizans'ın son kalıntı, kalıntısını buradan e, temizleyebiliriz. Onun dışında Gürcülerle de savaşımız olacak. İlk önce şu iki savaşı açmak istiyorum. Neden? Çünkü Gürcülerle birkaç savaş yapmam gerekecek. O yüzden ilk önce şurayı temizlemeliyim. Hiç vakit kaybetmeden başlayacağım. Onları yaparken bu arada bir yandan da e, evlenmesi gereken insanlar vardı. Hemen onları bir evlendireyim. Bunu bununla Zehra'yı da yine savaşçı birileriyle evlendirmek istiyorum. Abdüllatif'le evlenebilir. Şimdi erkek kardeşim bu ablayla evlenebilir. Ve kendisine toprak vereceğim. Pardon, benim oğlum. Versem de bir şey değişmeyecek. Oğluma vereceğim. Nereye vereceğim? Kudüs'ü vereceğim. Şu topraklarda kendisinin olsun. Biraz ilerletelim. Tamamdır. Fazlalık topraktan da kurtulduk. Hemen kuşatmalar başlasın. Kuşatmacı birilerini koymuşuz bile. Harika. Sen ne alemdesin? Savaş kaybetmişsin bir de. O kadar iyi toprakların varken nasıl başardın bunu derken Yeniçeri alımı. Yeniçeriler sonunda alındı biz tarafından. Şehzade Taceddin erkek kardeşim boşanma istiyormuş. Mantıklı. Zaten saçma sapan bir evlilik yapmıştı. Umarım şimdi doğru düzgün bir eş alır derken bu sefer de böyle bir eş almış. Allah akıl fikir versin kendisine. Şimdi bizim şu Yeniçerileri kullanmamız gerekiyor. O kadar aldık, o kadar uğraştık. Hem okçu olarak var. kırk hasara yirmi yedi dayanıklılık, hem de yaya olarak var. Ve dağlık alanlarda iyiymiş ikisi de. Ben ikisinden de yapacağım. yedi yüz tane şundan olsun. Aynı şekilde yedi yüz tane de bundan olsun. Parayı biraz kıydık. Şimdi neye ilerletecektik? Acilinden Bombards'a ilerletmeyi düşünüyorduk. Zaten oraya doğru ilerlemeye başlamış. on beş yıl diyor. Seri sonunda yapacak artık herhalde. İshak benim sarayıma gelecekmiş. Gelsin. Yeğenim. Bu adamın bayağı mı elayı var? Evet, biraz elayı varmış. Buradan geldiler ve kuşatma yapıyorlar. Sanırım bunlar da oraya gidecekler. Anlaşıldı. Burayı bitirir bitirmez bize gideceğiz. Hatta şuradan Yeniçerilerimi de çıkartayım. Bu taraftan devam edebilirim. Şu Forced Vassalage seçeneğini almayı düşünüyorum. Buraya kadar gitmeme gerek yok. Kötü trait'ler alacaklarını düşünmüyorum aile üyelerinin. Hem temizleyebiliriz kötü olanları. Mesela çirkin olanlar vardı. Ama onun yerine şuna gitsem daha iyi olur. Ya da aktiviteye. Tax jurisdiction'lar. Elemanlar daha iyi de yapsınlar istiyorum aynı zamanda. Hmm. Devam. Güzel. Adamları perişan ettik. Daha fazla tax jurisdiction için adam alabiliyormuşuz. Bakın dokuz tane daha taxpayer çıktı. Vergi ödeyenler arttıkça bizim de gelirimiz tabii katlana katlana devam ediyor. Bunları ayrı ayrı şekilde şuraya yollamayı Deneyeceğiz. Adamlar burada tekrardan. O zaman buraya gelin. Belki savaşarak bezdiririz, belli olmaz. Etrafta yoklar şu anlık. Benim istediğim yerleri kuşatmam lazım. Keşke kuşatma aletlerini orada bıraksaydık. Şöyle yapalım. Trebüşeleri buradan oraya yollayacağım. Dandik askerlerimizi çıkartacağız burada. Mesela şöyle bir birlik yeterli olur. Bunlar kuşatma yapacaklar. Bunlar da savaşacaklar. Harika bir zırh yaptı bize bu arada. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Gayet iyi. Bakalım yirmi yediye kadar çıktı Pravesi'de dövüş yetenekleri. Bunlar sanırım benim ordulara doğru gidecekler. O, o yüzden buraya gelin. Kaçıracağız bunları. Sen de şuraya gelebilirsin. Evet, Bulgaristan toprakları için Haçlı seferleri düzenlenecekmiş. Bir de başımıza bu çıkmış oldu. Hadi bakalım. Bu efsaneyi de tamamlayabiliyormuşuz. Seviye atlatmadan tamamlamayalım. iki yüz seksen yedide kalmış. Adamlar gelmiyor bile. Şu anda iniş sağlıyorlar ve yakalayacağım. Biraz geç olacak ama debuff gitmeden yakalasaydım belki silebilirdim ordularını. Kuşatmalar devam etsin. Oğlumuz Dündar da büyümüş. Yani iyi bir diplomat. Daha fazlası değil ama. Şu prisoner'ları bırakayım. Bir inspiration daha kazanmış bu karakter. Valla bu Ermeni kardeşimiz bize iyi paralar kazandırdı. Daha doğrusu iyi eşyalar kazandırdı. Sağ olsun. Kendisine güveniyoruz. Ne getirirse kabulümüz. Sen de mi boşanma istiyorsun? Boşan. O kadar adam dövdük. Puanımız çok aşağıda. Biraz rahatsız edici açıkçası. Gitgide de düşüyor. Gerekli olan toprakları almadığımız için bu. Ne kadar sürecek? yirmi üç ay. Evet. Bana karşı savaş açıldı bile. Bu savaşta yakalanmam da biraz garip oldu. on iki bin, yo yüz yirmi dört bin kişi bende, iki yüz altmış bin kişi onlarda. Bulgaristan için bir Haçlı seferi başlamış bulunuyor. Ve ben de bu savaştayım hala. Şu efsaneyi bitirebilseydik bari. Bu adamları da burada beklemem lazım normal şartlarda. Acil bitmesi lazım buradaki siege'lerin. Adamlar bana gelmeye başladılar bile. Kimler katılmış bu arada? Kutsal Roma İmparatoru ile Fransa ve İngiltere katılmış. <laughs> Peki. Sizin acil buraya gitmeniz lazım. Hatta sadece şunu bırakın. Siz şuraya gidin dinlenin. Kaliteyi arttırdık. Şimdi bitireceğiz. Böylelikle kurtulduk. Karakterimizin hayatı çok onurlu, çok dindar bir hayat olarak biliniyor. Bununla ilgili kararları sonrasından alırız. Şimdi yapmamız gereken gidip savunma yapmak. Bulgaristan'ı vermek istemiyoruz. yüzde kırk beş mi? Yani istediğim toprakların tamamı bende değil mi şu anda? Ben de. Nasıl hala yüzde kırk beş? Eksi de olabilirim. Atladığım bir yer mi var? Yo. Yani kolay bir siege daha vardır buralarda. Umarım. Bir deneyeyim. Pek kolay değil orası ama puan kazanmak adına. Çünkü bakın hala eksi yiyorum. Gerekli toprağı almadın diyor bana. O yüzden eksi veriyor. yüzde eksi elli dördü oradan yiyorum. Gerekli topraklarda şuralarda katılmış. Abi Ben şimdi görüyorum oraları. Allah, bütün orduları da doğuya çekmiş bulunduk. Onları İstanbul'a çekeceğim. Umarım bu orduları takip ederler. Hatta bütün köylüleri bu tarafa çekeceğim. Nasıl olsa param var. Bunları takip ederler burada daha fazla ordu var diye. Öyle umuyorum en azından. Şehzade Süleyman vefat etmiş. Benim birincil oğlum mu peki bu? Yok. Kudüs'e koyduğum evladım. Üzücü oldu bu. Bunlar evet Roma'da toplanıp gelecekler bize. Öyle anlaşılıyor. Bakın gidiyorlar. üç ay ne be abi. Hızlı be. Şu bombartları alabilseydik bu kadar uzun sürmeyecekti bunlar. Holy Order'ları tutamıyoruz. Savaşta bizimle beraberlerdir diye düşünüyorum. Değiller maalesef. Buradan çıkmış geliyor adam. <laughs> İyi bari geliyor en azından. Dungeon neresi? Al kardeşim al. Siz yeter ki büyüyün. Sen ölmek üzere misin? Yo, sağlığın iyi. Tamam, gidebilirsin istediğin yere. Makva siege altında. Oo, karadan geldiler. Daha kötü oldu. Bu orduların üzerine doğru geliyorlar. Güzel. Bunlar beklediklerim değil bu arada. Evet, farklı Gürcü Savaşı'nın adamları. Bu siege'i biraz hızlı at, gözünü seveyim. dört ay. Normalde direkt buraya çıkartma atarlar diye düşünüyorum. Abi bu adam niye savaşta değil mesela? Senin topraklarını istiyorlar, sen savaşa gelmiyorsun. Kaybedersek şu Bulgar toprakları gidecek ki hiç istemiyorum gerçekten. Ki o vassalım da çok iyi bir vasal. Hem vassalı hem toprakları hiç kaybedesim yok. Adamlar batıya doğru gidiyorlar, güzel. Ya sabır. Burası da dört ay sürecek. Bir yandan da burada siege atıyor adam. Yine çok güzel bir eser. Yok abi bitmiyor, inat etti. Başkente kadar gideceğiz artık, yapacak bir şey yok. Yani en başında başkentini almayı da düşünüyordum ama gerek yok dedim. Gerekli toprakları alayım sadece. Gerekli toprakların hepsi elimde şu anda. Evet. Ama savaş bitmiyor ve şuradan hala eksi yüzde yetmiş dört yiyorum. Benim göremediğim bir yer mi var? Yok. Yine bitmiyor. Üstümden gider misiniz? Allah belanızı versin. Orduları yaktınız, yıktınız. Ordularım yenilenmiyor ya. Adamlar geldi oraya. Bunları İstanbul'a çekeceğim. Ama salmayacaklar. Yani düşürmeye devam edecekler benim orduları. Çünkü elaylarımız üstümüzde geziyor. Siz şuraya doğru ilerleyin. Adamlar çok kalabalık ya. Biz burayı kaybedeceğiz <laughs> muhtemelen. Orduları yenileyebilsem rahat <laughs> edeceğim de yenileyemiyorum adamlar yüzünden. Burada savaşımı vereceğim artık. Haçlılara karşı. Güzel. Parça parça gelmeleri benim için müthiş. Adamlar nasıl bu kadar hızlı siege attı? Tamam, açtık o siege'i. Bunlar kaçıyor. Kaçmasına izin vermeyeceğim. Forced Vassalization'ı da açtık. Güzel. Burada bayağı bir adam kesmişizdir. Bir bakalım duruma. Eşit seviyeye gelmişiz. yüz yirmi bine yüz yirmi bin. Yukarı doğru gideceğiz. Siege yapan bir yerde yakalayabilirsem perişan ederim. Mesela şurası benim için harika olurdu. Yine dere geçidi vesaire de iyi olur. Burada yakalamam biraz iyi değil. <laughs> Onu söyleyebilirim. Hala ben avantajlıyım. Bana düzlükte saldırıyorlar. Önemli olan vassallarımı yenmemeleri diyeceğim de <laughs> benim vassallarım da yeniyor. Güzel. Gördüğünüz gibi hunharca kafa atıp kaybediyorlar.
Şu yukarıdaki ordularını da dağıttık mı iş biter. Sorun biz Gürcü Savaşı'nı ne yapacağız? Öyle bir sıkıntımız var. Gerekli tüm toprakları almamıza rağmen bitmedi o savaş. Güzel. yüzde yüz oldu Haçlı Seferi. Böylelikle dağıtmış olduk. Sana da gelirdim de neyse. Şimdi orduları buraya çekip bütün köylü orduları kapatıyoruz. Gerisi de biraz dinleniyor. Adamlar buradan çıkmışlar. Evet, Gürcüler Trabzon'a gitmiş. Biz de Trabzon'a gideceğiz o zaman. Burada nerede hata var onu bilmiyorum gerçekten. Yani gerekli toprakların hepsini almama rağmen eksi yüzde yüz on dört diyorum. Highlight'lı olarak gösteriyor fakat gösterdiği yerleri almama rağmen puan gelmiyor. Başka bir yer mi highlight'lı? Yo, değil. Yani işaretli olan bölgelerin tamamı bende olmasına rağmen yüzde elli, yüzde doksan dokuz da buradan puan almama rağmen savaşı kaybediyor durumdayım şu anda. Yani o duruma düşeceğim. Henüz kaybetmiyorum ama ordularım da yenilenmiyor. Bu adam yine inspiration kazanmış. Arabistan'a gitmek istiyormuş bu sefer de. Gitsin bakalım. Toprakların hepsinin üzerinde tekrardan gezeceğim. Yani kuşatmadığım bir yer mi var acaba? Yok abi, hepsi alınmış durumda. Bir bug mı oldu acaba? Çık gir yapsam düzelir mi? Evet, bug'a girmiş. Şu anda oyunu tekrardan yenileyince düzeldi. iki saattir yalandan yere uzuyormuş savaş. Kapatalım. Ne diyorsun dayı? Yok öyle bir şey. Buralar şimdi kimlerin oldu? Gürcü Ortodoks, Gürcü Ortodoks. Bunları düzeltiriz sonradan. Şu orduları bir kapatalım. Bir nefeslensinler. Gördüğünüz gibi aradakileri de alıyorlar arkadaşlar. Bir tek şu iki bölge kalmış. Bunları vasal almak istesem eksi otuz iki kabul etmez. Senin de savaşın var zaten. Kimle? Şuradakilerle. Tamamdır. Sıkıntı yok. Ee, aşağıya daha fazla ilerlemeyi düşünmüyorum. Yani Najdiler vesaire. Onlarla uğraşmayacağım bile. Ee, benim hedefim batıyla. Şu Tuna'daki savaş bitsin. Pardon, hastalık. Adamı gözümle öldürdüm yine, Lüksemburg'lu gitti. Habsburglar başa geçtiler. Çok güzel oldu bu. Eğer ölmezse bir Habsburg'la Osmanlı V S'si izleyeceğiz. El Hafir diye bir eser getirdi bana. Vallahi herif harika. Her getirdiği muhteşem oluyor eserlerin. Şu War Banner'ı kaldıralım mesela. Güzel. on dokuz adet yapılabilecek şey var. Sultanın huzuru kaybolmuş. Eyvah. Bunu hemen restore edelim. Başka önemli şeyler var mı diye bakıyorum ama yok. Sırp İmparatorluğu vesaire. Kle, yani topraklar var. Onları toparlamak da istemiyorum. Gerek de yok.
Legend Artifact yapalım bakalım. Artı üç artı üç. Tamam. Bu herifi de yerine koyabiliriz. Bunları da fulle. İçerilerimiz de full bir şekildeler. Şuraya yerleştirelim. Başka da yerleştirebileceğim bir yer kalmadı zaten. Daha fazla toprakta tutamıyorum. Eşimden patronu yerine şunu alabilirim. Bir toprak daha tutup onu da yerleştirebilirim de çok gerek yok bence. Senin başkentin neresi? Graz bölgesi. Niye Viyana değil? Viyana başka Habsburgların çünkü. Peki. Sen de tek kolluymuşsun. Aslında bu savaşı gerçekleştireyim ben. Ofansif savaşım çok uzun sürdü değil mi? Eksi altmış sekiz diyorum abi. O Holy Kingdom Casus Belli'si bir tane daha atabiliyorum ve Macaristan'ı tamamen kendime bağlayabilirim. Bence bunları para, parasal kendime bağlamaktansa direkt bunları yesem daha mantıklı olur. İbrahimilerle ben akraba mıymışım? Bunu da şimdi görüyorum. Hiç dikkat etmedim. Buradan başlayabilirim yemeğe. O yüzden beklemeyeceğim daha fazla. Bir Haçlı Seferi dağıttık. Bir tane de cihat başlatmış olalım. Buradan Temeş'e doğru ilerleyeceğim. yirmi dört bin orduları var. Buraya geldiler. Ee, daha fazlası var bu arada karşıda. elli iki bin kişi. Fakat sıkıntı değil. Tek başımıza bile alırız biz onları. Aşağıdan ordularını yukarı çıkarıyorlar. Siege atmaktansa şunları kovalayacağım. <laughs> Adam bir inspiration daha kazandı. Bu sefer de Hindistan'a gidip bir şeyler alacak. Doktorumuzu değiştirelim bu arada. Şurada iyi seviyede biri var. Şimdilik. Antikacımız iyi. Onu da alalım. Hadımımız kötüymüş. Court Chronicle'ları falan bunlara gerek yok. Bunları atabiliriz. Kültüre yeni bir şeyler ekleyebilir miyim? dört yıl sonra By the Sword geliyor zaten. Daha fazla fetih yapılabilir. Ona da duruma göre bakarız. Burada önümüzü kesmeseydi iyiydi. Ama fark etmiyor. Ordularımız çok kaliteli. Adamları yok ettik bile. Şurada bir yerde de dinlenmeye geçeceğim birazdan. Orduları ikiye bölüp ikmal almaları lazım. Çünkü şu an ikmalleri çok düştü. İki dakika müsaade etmiyorlar. Şuraya gitmem lazım. Hatta ilk önce buraya. İyi de komutan yetiştirmişiz. Taceddin Gündüz Alpoğlu bayağı iyi bir komutan olmuş. Bizim aksimize. Çok iyi bir bilginiz. Bu arada üniversiteye gitmemiz lazım buradan sonra. Onu unuttuk. Savaşlar esnasında kaynadı. Adamların yaptığı siege'i biz çökelim.
O ilk defa kötü bir şey getirdi. Bayağı da kötü bir şey getirdi bu arada. Turistlerin süresini azalttık. on sekiz K'ya kafa attık ve adamları paramparça ettik. Şimdi tekrardan orduları burada böleceğiz. Bizim yine ekolate'lerimiz paramparça oldu. Hepsi birden ölünce sayı olarak bayağı düştük. Akıncılar ocağı üçüncü seviyeye kadar düştü. Üst üste bu kadar adam ölür mü ya? Bizi öldürmeye çalışanlar var. Dikkatli olmak lazım. Valla defansif avantajların hepsini kaldırıyor şu adamımız. O yüzden gözüm kara bir şekilde her yere kafa atıyorum. Hiç sıkıntı yok. Bu sefer de Suriye'ye gitmek istiyormuş. Gitsin bakalım. Adam seyyah çıktı. Savaşlardan da yüzde elliye çıkamadık yani. yüzde yirmi iki kazanabilmişim sadece. Benim başkentim hastalandı sanırım. Aynen öyle. Ben kendimi sağlam alayım da. Gerisi çok önemli değil. Ordularımı da şurada birleştireyim. Arkadaşlar ölmeyi istekliler sanırım. otuz K ile gelmişler bu arada. Oo. Onu görmemiştim. Geri de çekemiyorum. Bu biraz troll olmuş olabilir. Ya tamam güçlüyüz de bu kadar değil. Çekeyim şimdilik bunları. Esir düşen var mı? Komutanım komutanım. Yok. Güzel. O kadar kalabalık geldiklerini sonradan gördüm. Şöyle yapacağım. Param da sınırsız zaten. Şuradan da bunu çekeceğim. Tamamdır. Savaşın çok uzun sürmemesi lazım. Ayrı ayrılar benim için dediğim gibi tekrardan harika bir durum bu. Yakın arkadaşım Selim vefat etti. Köylü ordularını da temizledik bunların. Buradan çok iyi puan aldım. Tamamdır. İmparator elimize geçti. Ya böylelikle Macaristan'da benim olmuş oldu. Habsburgları da yenilgiye uğratmış olduk. Güzel. Buraların hepsi tabii ayaklanacak. Eksi doksan bir ofansif war var. Ben normalde hiç böyle şeyler yapmıyorum serilerimde. Lakin bu biraz <laughs> böyle oldu. Şurada bir savaş varmış. Ona sonra bakacağım. Şimdinin mevzusu değil. Ya da iki dakika şurada çıkartabilirim. Oo. Bizim Accolade'lerin çoğu gitmiş. Akıncılar Ocağı ikinci seviyeye kadar düşmüş. Restore Accolade'i kullanamıyorum. beş yıl sonra kullanabiliyorum.
Yani seri sonu yap diyor. Öyle anlıyorum şu anda. Herkesi temizliyoruz. Bir sıkıntı yok. Çatır çatır aldık bölgeleri. Adamları da yendik. Savaşı da kazandık. Adamlar bana iki bin altın ödemek zorunda kalıyor. Senin gelirin ne kadar ki bana iki bin altın ödeyeceksin? Neyse, sıkıntı değil. Bunlarla tekrar savaş yapamam ama muhtemelen. Şöyle bir bakayım. Diplomasiyi açıp üç yıl gibi bir süre var diyor. Yani daha fazlasına gerek yok. Torunlarımı göremiyorum veya ilgilenemiyorum. Bir adet torunum olmuş. Aydın Mehmetoğlu. Şehzade Mehmet'in durumu da ortalama. Son durumumuz da böyle. Gayet güzel görünüyoruz. Bu arada burada genişlemeler yapılmış. Bu arkadaş bu toprakları fethetmiş. Kırım'ın sahibi olmuş. Vay be. Bağımsız bir Kırım. Üniversite yapacağım. Tekrar aynı yere gidemiyorum. Şuraya gideceğiz o yüzden. Belki başarılı oluruz. Herkes ölmüş sarayımdaki. Burada insanlar bizi hiç sevmiyorlar. Hem topraklarını tutuyorum mesela bunun. Hem de eksi seksen iki oradan yiyor. Germiyan'ı mı versem buna acaba? Taceddinoğulları'nı da verebilirim. Etrafta vassal yapabileceğim insanlar varmış. Bunlar nereler? Yukarılar. Neler diyorsun? Vasal limitini aşmış oldum. Sana vereceklerim var zaten. Onları bir vereyim de. Mesela şunu verirsem sen rahatlayacaksın zaten. Akrabam olmayanları dediğim gibi vermeye gayret edeceğim. Gayet iyi görünüyor. Ya Zahirilerin, Mısır'ın vesaire dini farklı olsaydı oraları almak da kolay olurdu. Ama biliyorsunuz oraları almak çok zor. Teker teker düklük savaşları yapmak gerekiyor. Öyle bir enerji de yok maalesef. Yani playthrough olarak da let's play olarak da oynamıyoruz. Normalde hikayeli devam ediyoruz kanalda. Fakat şu son zamanlarda bunu biraz bozduk. Fakat tekrardan bu oturtturulacak. Yapılacak başka bir şey var mı? Hani bir bakayım desem aktivitedeyim. Kıbrıs'ı bilerek almadım bu arada. Yani eksik bıraktıklarım var, farkındayım. İsyan nerede çıktı hocam? Evet, bu topraklarda da bunları yaşayacağız şimdi. Dünyanın öteki tarafı sürekli olarak ayaklanma yaşayacaklar. Bağımsız olmak istedikleri için şu küçük e, göçebe birlikleri. Bir de etrafa kaçışıyorlar. Bizim etkinliğimiz kaçıncı seviyeden gidiyor? üçe yaklaşmış ama yirmi günü var. Muhtemelen tamamlanmaz o. Evet, başarılı olmadı. İki tane perk kazanmış oldum alt üstü. Bu isyanı da bastırmış olduk.
Bunları da yolladık. Daha fazla isyan çıkabilir bu arada. Şimdi vasal fazlalığı var. Neden? Çünkü bunlar da bize katıldılar. Yani etraftaki şeyi arttırabilirim. Ona bakıyorum bir yandan. Ama arttırmayacağım muhtemelen ve tam olarak burada bitirmeyi düşünüyorum. E, düzenlemeler çekilebilir. Altımda bir sürü krallık oluşturabiliyorum. Krallık vassalları yapıp e, onlara verebilirim bu toprakları. Özellikle Macaristan'da bu kadar vassalın bulunmasına gerek yok. E, lakin şunu söylemek istiyorum. Bundan sonra yapacağım seriler eskisi gibi olacak ve kanalın formatına uygun olacak. Kanalda sadece C K üç olmayacak diye aylardır söylüyorum. E, fakat az izlendiği için ben de etkileniyordum. Fakat bakıyorum ki artık C K'lar da az izleniyor ve benim bu kimlikten kurtulmam gerekiyor bu kanalda. E, önümüzde The Guild üç isimli oyunda hem tanıtım videosu çekeceğim ilk önce, öyle düşünüyorum. Hem de daha sonrasında hikayeli bir oynanış videosu karşınıza getireceğim. Umarım hikayeyi de beğenirsiniz. E, C K üçte de arada sırada seriler gelecek. E, bu kesin kararım artık. Çünkü oyuna yenilik gelmiyor. Bu oyun daha fazla değişmeyecek ve bu oyunla ilgili bütün içerikleri kanalımda bulabilirsiniz. Her türlü şeyi anlattım. Ee, yeni gelen arkadaşlar da soruyorlar, abi şunu nasıl yapabiliriz, bunu nasıl yapabiliriz? Eski serileri izlerseniz bunların hepsini zaten defalarca kez anlattım. Ee, benden bu bölümlük ve bu serilik de bu kadar. Osmanlılarla da oynamamış olmayalım. Ee, böyle bir gelişmişlik sergilemiş olalım. Habsburg mücadelesinde gösterdik. Yıl bin dört yüz on sekizde böyle bir Osmanlı'yla noktalamış olalım. Teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için, kanalı desteklediğiniz için. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.